Küresel sömürü odaklarının bizim gibi ülkelerde yıpratmak istedikleri ve öncelikle tartışmaya açtıkları bir numaralı değer merkezi otoritedir. Bu devleti küçültelim nakaratı ve edebiyatıyla başladı.
Orduyu küçültelim, ihtiyaç yok.
O devleti küçültelimin içinde o var. O zaman fazla bunu telaffuz edemiyorlardı. Şimdi orduyu küçültelim değil. Orduya şimdi düpedüz küfrediyorlar.
Gerek yok diyor. Yani ihtiyaç yokmuştur işte.
Gayet ihtiyaç yok diyor adam. Böyle başladı bu. Şimdi bu ayıp diye bir şey var ya. Bu hayasızlık bu ya. Bu hayasızlık. Yani bu zatın Türkiye'ye ver, ben Türkiye'ye elli yıl geri getirdiğini söylüyordum. Ona bir on yıl daha ilave etmek lazım herhalde. Bunu ne habire açıyorsun? Bu artık mide bulandırıcı bir şey.
Hayır, ben açmıyorum. Hala bu Türkiye'nin en büyük medyasında gündem yaratıyor. Bakın işte yarım sayfa haber.
Ve, ve, ve derdini anlattıklarına da bakın.
Hala bu şey oluyor. Üstelik bu e, açıklamaları bir altın bulmuş gibi değerlendiren bu medya, Kenan Evren'i en çok eleştiren medya. Ya bir anda Kenan Evren kıymete bindi, ne kadar önemli şeyler söylüyor diye ve e, savunuyorlar. Şu anda kadar şey yapan yok, eleştiren yok.
Bakın. Bu, bu milletin, bu milletin Vedatcığım ruh köklerine ve Cumhuriyet'in temel değerlerine küfretmeyi benimseyenlerin meşrepleri, mizaçları ne olursa olsun bir araya gelmemeleri mümkün değildir. Bakın bugün Türkiye'de Cumhuriyet'in temel değerlerine ve milletin ruh köklerine mayın yerleştirenlere bir bakar mısın? yüz seksen derece birbirinin zıddı ekiplerdir. Ateşle su kadar birbirine zıttırlar. Bir kısmı senelerce Atatürk ya da Atatürk Cumhuriyeti'ne söverek kariyer yapmıştır. Dinci takım böyledir. Bir kısmı ise Atatürk rozeti ve büstünü ve laikliği istismar ederek köşe olmuştur. Şimdi şu alçaklığın kertesine ve kıratına bakın. Bu iki zıt kutup dışarıdaki Türkiye tahripçilerinin direktifi istikametinde birleşmişler ve aynı noktaya atış yapıyorlar. Şimdi bakın, inandığı ne olursa olsun inanan adamdan hiç kimseye bir zarar gelmez. Oturur tartışırsın. Fakat kahpe, dönek, riyakar, iki yüzlü, tabii milletimizin kullandığı başka tabirler de var. Ben onları kullanmak istemiyorum ama hepsini hatırlasınlar milletimiz. Yani daha fazlası da olsa onu da söyleyeceğiz. Yok.
Bu türlerden zarar gelir. Bu tür mahlukattır Türkiye'yi bu hale düşüren. Yani siz senelerce Allah diyene yamyam gözüyle bakacaksınız. Din diyenin ciğerini sökmeye kalkacaksınız. Muhammed diyenin dilini koparmaya yelteneceksiniz.
Kenan Evren için diyorsunuz.
Hepsi o, o makule, sadece Kenan Evren için demiyorum.
Anladım.
O makulenin hepsi işte o görüştüğü adamlar vesaire.
Ya o zihniyet.
Allah dendiği zaman böyle midenizi tutacaksınız. Aa kusmam geldi filan diye. Bu kadar alçalacaksınız. Sonra menfaatiniz ve çıkarınız el verdi mi, dinciliğin gayyasına batmış en düşük, en istismarcı, en ikiyüzlü, en mütenezzil adamlarla kol kola girip demokrasi, özgürlük, insan hakları, çağdaşlık, A B, A B D bilmem ne edebiyatıyla ortaya çıkacaksınız ve işbirliği yapacaksınız. Siz tarihin neresinde, dünyanın hangi köşesinde böyle bir alçaklık gördünüz? Türkiye'nin derdi bu. Yoksa Türkiye'de şu kadar adam ateist, şu kadarı şuna inanıyor, bu kadarı buna inanıyor filan. Bunlar mesele değildir. Mesele budur. Türkiye'de inanan adam kalmadı. Gayet tabii inananları tenzih ediyorum. Büyük kitleyi tenzih ediyorum. O manada değil. Aydınlarda inanan kalmadı. Anadolu halkı aydın dendiği zaman diyor adam benim adıma kancık geliyor aklıma. Buyurur musunuz? Vatandaş bunu söylüyor.
E buyurun.
Belgeleri benim dosyalarımda var.
Televizyonlara bakın, halkın ne demek istediği çıkar.
Evet, yani aydın dediğiniz zaman diyor vatandaş benim adıma kancık geliyor. Düşünebiliyor musunuz?
Daha bugüne kadar Türkiye lehine konuşan aydın yok.
Ne bu sizin aydın dediğiniz diyor. Bana bunun satmayacağı bir şeyi gösterin diyor. Ben şapkamı çıkarıp koyacağım yere özür dileyeceğim. Halk sokaktaki simitçiye kadar bunların farkında ve böyle konuşuyor. Şimdi o halde Türkiye'nin temel derdini buradan tespit edip çıkarabiliriz. Türkiye'nin temel derdi bir kelimeyle ifade edilecekse, Türkiye'de esas dert, esas musibet namussuzluk diye ifade edilir. Düşüncesi ne olursa olsun namuslu adamın dünyanın hiçbir yerinde hiç kimseye, hiçbir kitleye zarar gelmez. Ama Türkiye'deki dert budur. Bu aydınlar içinde böyle, bu siyaset içinde böyle, bu maliyede böyle, bu ekonomide böyle, bu edebiyatta böyle, tarihte böyle, her tarafta böyle. O bakımdan Türkiye'nin nasıl bir arınmaya ihtiyacı var?
Ama herhalde bunu Türkiye bir biçimde halledecektir. Ve ben yirmi yıl düşündükten sonra vardığım sonuç şudur. Bu iş balığın başından hallolur. Ya hallolur ya Türkiye biter. Balığın başı nere? Geçen gün meclisteki konuşmamda kadın haklarını anlatırken aynen bu tabiri kullandım. Balığın başı burasıdır dedim. Parlamento. Meclis kürsüsünde. Balığın başı oradır. Orada istikametin göstergelerini milletin önüne koyacaksın. Şunu bilelim. Hiçbir şey bulamasalar şöyle bir haberle Türk ordusuna sataşacaklardır. Sibirya'da veya Tibet'te bilmem nerede gökten bir taş düştü. İşte şu kadar araziyi batırdı veya orada müthiş bir çukur açtı. Alınan duyumlara göre orada Y S K'nın işte havadaki bir hareketi veya yerdeki bir faaliyeti yüzünden T S K'nın bu gök taşının düşmesi vücut bulmuştur. Bitti. Sen ondan sonra iki hafta tartış Türkiye'de bunu. Yani atıyor.
Onu da alır demokrasiyle özdeşleştirirler.
Gayet tabii.
Bu göktaşının demokrasiye büyük zararı olmuştur.
Canım gayet tabii. Ondan sonra tezgahın bir yığın e, adamı var. Onlar başlayacaklar. Mesela ne diyebilir? Orada ne işi vardı? Bu memleketin parasını oralarda niye harcıyor? Efendim siyasi irade ve otoriteden izin aldı mı? Kim gitti oraya? T S K'nın iç mevzuatına uygun bir laf mı arıyorsun?
Her gün görüyoruz bunu.
Evet. Yani bu durmayacak bakın. Şimdi bu bin yıldır Türk ordusuna hakaret Batı'nın gece gündüz temel uğraşlarından biridir. Bu Kurtuluş Savaşı'ndan sonra e, iyice çılgın bir hale geldi ve Kurtuluş Savaşı'ndan sonra içeride de kendisine özellikle dinci hıyanetten çok büyük destek buldu. Şimdi işbirliği halinde bunu götürüyorlar.
Zaten bu raporun e, bir cemaate ait dergide yayınlanması enteresan değil mi? Ve bu, bu rapor belli ki eski Genelkurmay Başkanı döneminde eldeydi ama e, herhalde onu zor duruma düşürmemek için mi yayınlanmadı? Ne dersiniz?
Öyle de olabilir ama ne var ki bunda? Yani bu işte andaç. Herkes uyguluyor.
Yani ben avukatlık yaptığım zaman büromda benimle kimin gelip röportaj yapacağına veya dekanlık yaptığım zaman da e, dekanlık makamımda hangi gazeteciyle kiminle görüşeceğime karar verme hakkım yok mu benim?
Hayır. Ayrıca sizin karargahınıza giren çıkan insanlarla ilgili bilgi edinme.
Bu Türk ordusu, bu özel şirket değil.
Bu, hayır. Hayır, Amerikan ordusunda farklı mı? Pentagon'a elini sallayan girebiliyor mu?
Asla özel şirket değil. Siyasi parti de değil. Yani böyle bir ayrım yapamaz. Bu özel şirket değil, siyasi parti değil, think tank kuruluşu değil, sivil toplum örgütü değil, tekke değil, dergah değil.
Ayrıca da yedi düvele karşı düşmanla mücadele eden.
Şimdi efendim anladım. Şimdi işin yapısı bakımından mesela başbakan devletin uçağıyla oraya buraya giderken bugün bir ekranda verdi. İşte kaç tane o belli gazeteciler. Hemen her seferinde onları görürsün orada. altı yedi kişidir belli.
E zaten hep
Peki o mesela evet mesela mesela evet o bu akreditasyonu uyguluyor da Türk Silahlı Kuvvetleri uygulayamaz mı?
Hocam, hocam burada işte. Buyurun. Buyurun. Hepsi var.
Zamanı, hassasiyeti, mekanı.
onlar da hangi gazetecinin ne kadar şarap içtiğini yazmışlar. İki gazeteci bir şişe şarap içti diye de not var. Bu Başbakanlığın hazırladığı andışta, daha sonra Başbakanlığın yalanladığı andışta.
Ha işte buyurun. Buyurun.
Şunda var hocam.
Var canım, bugün ben e, ekrandan da izledim.
Yani.
Yani niçin onlar mesele olmaz da bu olur? Burada yine dediğim gibi Tibet'te gökten taş düştü. Bunun sebebi de T S K'dır türünden bir hayasızlık var. Bir edepsizlik var. Bir sataşma, bu histerik bunlar. Bunlar histerik. Bunlarda bu marazi bir hal almış. Bunu doğrudan doğruya marazi psikolojinin tetkik alanı içine sokmak lazım.
Bir de ortamı da herhalde e, rahat buluyorlar. Kimse sesini çıkartmıyor. Yol verilmiş tamamen.
Çıkarsanız ne? Yine yapacaklar bunu. Ha bakın bunu mesela diyorsunuz Hilmi Özkök Paşa zamanında çıkmış.
E, onun zamanında yazılmış.
Tamam, o zaman söylemiyorlar. Çünkü Hilmi Özkök Paşa kendileri için son derece uygun.
Bu da yanlış bir mesaj olur Hilmi Özkök Paşa'nın herhalde buna muhatap olması.
Evet, o, o onu herkes biliyor. Niçin onun zamanında söylemezler de şimdi söylerler. Bunu da herkes biliyor. Bence bu Türk ordusuna yönelik Akif'in tabiriyle hayasız akının hayasız uzantılarından biridir. Başka söyleyecekleri bir şey de kalmadı. İşte bunlara kadar düştüler. Ben bunu böyle telakki ederim. İmralı'daki terör başının adı çıkmış. Akşama kadar sokaklarda, orada burada da Türkiye'nin en hürmet telkin eden yerlerinde herkesle oturup kalkıp tazim tekrim gören O kıratta bir yığın adam var. Şimdi iki terör Türkiye'de, ben yirmi yıldır bunu söylüyorum. Birisi dağda kan içen terör. Birisi de lüks salonlarda dolaşan ve haramla beslenen, haram yiyen terör. Şimdi bu iki terör bana göre dağdaki terörün de esas besleyicisi bu ötekidir. Bu iki terörü birlikte mütalaa edecek, değerlendirecek ve icabını yapacaktır Türkiye. Terör niye bu kadar yürüyor? Kim besleniyor bundan? Türkiye'yi iki bin üç yılı itibariyle yalnız kamu bankalarından kırk yedi milyar dolarını soyarak perişan edenlerin yarattıkları terör öbüründen az mı? Şimdi burada defalarca bir şey söyledik. Dedik ki bu ülkede artık bir noktaya gelindi. on üç on dört aylık bebelerin ırzına tecavüz ediliyor ve öldürülüyorlar. Ondan sonra onu yapan mahluku hapse koyuyorsunuz. Onun annesinin babasının verdiği vergilerle besliyorsunuz. Ben diyorum ki milletin bana mesela vekalet versin. Verdiğinde öyle bir şekle getireceksiniz ki Türkiye'de hukukun etkinliğini, o mahluk iki ay geçmeden sallanacak. Millet görecek onu. Bir, yani ölüm cezasını biz getireceğiz ve sınırlarını genişleteceğiz çevresini. İkinci bir şey bu akşam söyleyeceğim. Hıyaneti Vataniye Kanunu da Türkiye tekrar ve çerçevesini genişleterek yürürlüğe koymalıdır. Bir şey bilir misiniz siz? bin dokuz yüz yirmi yirmi üç Nisan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışı biliyorsunuz. Üç yetki mecliste toplanmış. Kuvvetler ayrımı yok. İcra vekilleri heyeti o günkü tabirle, yani kabine oluşturulacak. Daha kabine oluşturulmamış. Kabinenin nasıl oluşturulacağına ilişkin meclis kuralları ve kanunu belirlemeden yirmi dokuz Nisan'da bir bakıyorsunuz Vedat'cığım, Hıyanet-i Vataniye Kanunu'nu çıkarıyor önce. Hangi şartlar mecbur etti Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni? O şartlar artarak ve şiddetlenerek bugün de vardır. O zaman Hıyanet-i Vataniye Kanunu'nu getirip çerçevesini genişleterek uygulamaya koyacaksınız.
Şimdi bakın bakın.
Kopenhag kriterleri bilmem ne.
İhanet, ihanet kelimesinden kimler rahatsız oluyor? Efendim, Türkiye'de çok fazla ihanet kelimesi...
O kanun var canım.
Hayır, bundan rahatsız olanlar ihanet değil. Türkiye'ye en büyük zararı verenler utanmadan televizyonlara çıkıp diyorlar ki efendim nedir bu son zamanlarda yok ihanet, hain bilmem ne, bunlar, bu kelimeler her şey için kullanılıyor. Hayır, her şey için kullanılmıyor.
Efendim çiğ, çiğ yiyenin karnı ağrır. Sen